Şu dönemde yaşanan ekonomik sıkıntıda dış faktörlerin olduğu çok açık. Fakat buna karşılık Erdoğan boş mu duruyor? Elbette durmuyor. Diğer ülkelerle konuşuyor, görüşüyor. Fakat çıkarlarımızdan taviz vermiyor. Erdoğan, ekonomik sıkıntılar için çözüm yolları arıyor. Ama bu çözüm yolunun ülkenin çıkarını da zarara uğratmaması gerek. Türkiye, Suriye'de harekatlarını durduramaz. Türkiye, Libya'dan çekilemez. Türkiye, Karabağ'dan vazgeçemez. Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'deki haklarını feda edemez. Ukrayna'ya İHA satmaktan vazgeçemez. Pakistan'a SİHA satmaktan vazgeçemez. Türkiye, bu adımlarına ne pahasına olursa olsun devam etmesi lazım. Bu adımlar ülkemizin çıkarları için çok önemli adımlardır. Yani parayla satılacak şeyler değildir. Eğer parayla satmak kolay olsaydı Amerika çoktan almıştı bile. Ülke ekonomisinin temeli sağlamdır. Üstü çürük olsa da atılan yeni temeller sayesinde o çürükler de ayıklanacaktır. Gelecek Türkiye'nin olacaktır. Elbette Norveç, Finlandiya gibi olamayız. O ülkelerin hayatına özenenler o ülkelere gidebilirler. Neden olamayız? Çünkü bu topraklar savaşa her zaman açık topraklardır. Güneyimizdeki Akdeniz'de doğal gaz varsa sen Finlandiya olamazsın. Çünkü rahat bırakmazlar. Kuzeyimizdeki Karadeniz'de doğal gaz varsa sen Norveç gibi de olamazsın. Orası da doğal gaz kaynıyor. Sağımız Azerbaycan'da doğal gaz kaynıyor. Yine güneyimizde Suriye, Irak ve İran'da petrol kaynıyor. Yani kardeşim, sen İsrail'in Büyük İsrail projesi sınırları içindeysen rahat bir hayat süremezsin. Önce yılanın başını ezmek gerek. Türkiye'ye gelecek hiçbir lider veya hükümet, Türkiye'yi Norveç gibi, İsveç gibi yapamaz. 100 yıldır da yapamadığını gördük. Son dönemde Türkiye'nin ihtiyacı olan kaynak, banka, banker ve tefeci elinde finansal saldırı için birer silaha dönüşüyor. Ayaklı borsadan yüksek getiri vaadiyle para toplayan bankerler de kura saldırıyor. Merkez Bankası'nın yatırım, üretim ve istihdamı artırmak için son 3 toplantıda yaptığı faiz indirimlerini kendilerine yansıtmayan bazı bankalar topladıkları mevduatla da kur manipülasyonu yapıyorlar. Ayaklı borsadan yüksek getiri vaadiyle para toplayan bankerler de kura saldırıyor.
Bazı yabancı bankalarda bu paralel bankacılık sistemine çanak tutuyor. Bankaların kur oyunu bununla sınırlı değil. Kredi notu düşük olduğu için finansmana ulaşamayan işletme sahipleri factoring şirketlerine yönlendiriliyor. Bankalarda %25'lere ulaşan kredi maliyeti factoring'de tefecileri aratmayacak şekilde %40'lara çıkıyor. Tabii bu işletmelerin karlılığını silip krize sürüklüyor. Merkez Bankası'nın ekonominin can damarı yatırım, üretim ve istihdamı arttırmak için son 3 toplantıda yaptığı faiz indirimlerini bazı bankaların kredilerine yansıtmakta cimri davranması yatırımın önüne set çekiyor. Hatta yabancı sermayeli bazı bankaların vatandaştan topladıkları mevduatı piyasaya sunmak yerine döviz hesaplarında değerlendirmesi hem finansmana erişimi zorlaştırıyor hem de maliyeti artırıyor. Banka, banker ve tefecinin kazancını önceleyen bu sistem yatırımcıyı cezalandırıyor. Enflasyona da neden olan bu döngü fiyatların şişirilmesi yoluyla vatandaşı da soyuyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre bankalardaki 5 trilyon liralık mevduatın 1,9 trilyon lirası Türk lirası cinsi hesaplarda tutuluyor. Geri kalan 3,1 trilyon liranın ise döviz hesaplarında tutulması dikkat çekiyor. Döviz hesaplarından çıkıp Türk lirası, altın ve borsa gibi yatırım araçlarına dönenlerin sayısı ve yaptıkları işlem miktarı son haftalarda artsa da, spekülatörlerin kur saldırısı bireysel küçük yatırımcıların kafasını karıştırıyor. Bu nedenle hala bankalarda yaklaşık 260 milyar dolarlık döviz mevduatı var. Bankalardaki 5 trilyon liralık mevduatın 3,1 trilyonunun dövizde tutulması, Türk lirası olarak verilecek kredinin miktarını kısıtlıyor. Bazı bankaların da dahil olduğu grupların yaptığı dolar alımları nedeniyle döviz kurları aşırı yükseliyor. Bireysel yatırımcılar da Türk lirasındaki değer kaybı karşısında varlıklarını korumak için dolar spekülatörlerinin peşine takılarak büyük risk alıyor. Özellikle İstanbul Kapalı Çarşı'daki ayaklı döviz borsasında açığa satış tezgahları dikkat çekiyor. Elinde olmayan yatırım araçlarına alım emri veren bir grubun varlığı dikkat çekiyor. Kapalı çarşıda bankerler grubu olarak da nitelendirilen simsarların küçük yatırımcılardan yüksek getiri vaadiyle para toplayıp dolara saldırdığı belirtiliyor. Banka üst düzey yöneticilerinin de aralarında bulunduğu kapalı çarşıdaki bankerler grubunun açığa satış yöntemiyle dolar ve euro gibi döviz cinsi para birimlerinden yüksek alımlar yaptığı ifade ediliyor. Kayıt dışı çalışan bu piyasada günde milyarlarca dolarlık alım-satım oluyor. Kayıt dışı piyasadaki günlük işlem hacmi, açığa satış yönetimi nedeniyle taahhüt edilen parasal miktarlarının 10 katına kadar çıkabiliyor.
Bazı kuyumcu ve dövizcilerde yoğunlaşan büyük hacimli işlemler için zaman zaman bankaların kapısı da çalınıyor. Bazı bankaların çanak tuttuğu bu piyasa, paralel bir bankacılık sistemi gibi işliyor. Bu sistemin oluşturduğu suni talep de döviz piyasasında köpürülmüş büyük bir talebe neden oluyor. 2018'deki kur saldırısında aktif rol oynayan Londra ve New York gibi merkezlerdeki yabancıların açığa satış yapmaları gibi, kapalı çarşıda yapılan açığa satışları sonuçlandıramadıkları için büyük zarar yapanlar var. Bankerler topladıkları paraları çeviremeyip büyük zararlar da yapıyorlar. Bu tür durumlarda genellikle bankerler adına işlem yaptıkları kişilerin teminatlarını yakıp ortadan kayboluyor. Elinde avucunda ne varsa kaybeden bazı aracıların ortadan kaybolduğu, hatta canına kıyanların olduğu belirtiliyor. Kuralın sorumsuzca kullanılması, açığa satış mevzuatına çeki düzen vermeyi gerektiriyor. Çünkü milletten para toplayan aracılar, onların adına hesap açıp yine onlar adına eldeki miktarın 4-5 katı kadar işlem yapabiliyor. Küçük yatırımcılardan yüksek getiri vaadiyle para toplayan dolar simsarlarının elinde biriken paranın 5 katı kadar işlem yapma imkanının geçmesi, kurlarla istedikleri gibi oynama fırsatı veriyor. Finansal Kurumlar Birliği verilerine göre Türkiye'de 54 faktoring şirketi faaliyet gösteriyor. Söz konusu şirketler arasında yerli ve yabancı bankaların da iştirakleri bulunuyor. Bankaların kredibiliten düşük diyerek kredi vermediklerini faktoring şirketlerine yönlendiriyor. Bankadan kredi bulamayan ancak paraya sıkışan herhangi bir işletme sahibi, vadesi gelmemiş çeki bozdurmak için faktoring şirketlerinin yolunu tutuyor. Başka bir ifadeyle vadesi gelmemiş alacaklarını çek kırdırarak nakit sağlıyor. Ancak faiz oranları neredeyse tefeciden farksız. Bankalarda ortalama kredi maliyeti %25 ise bu firmalarda %40'a kadar çıkıyor. Tefeci faizini aratmayacak şekilde %40'lara çıkabilen bu maliyetler, işletmelerin karlılığını silip süpürüyor. Bankadan kredi talebinde bulunan herhangi bir şirket yetkilisinin kredi onayı büyük oranda kredi notuna bağlı. Şayet kredi notu düşükse ya da kara listeye girdiyse kredi çıkması zor. Ancak banka müşterisinin eskiden beri tanınıyor olması, ihtiyacı ve aciliyeti karşısında faktoring şirketlerine yönlendirme yapılabiliyor. Bir bankacıdan edinilen bilgilere göre, kredi onayı çıkmayan bir müşteri, kredi bizde zor ancak şu faktoring şirketiyle de istersen bir görüş diye yönlendirme yapılabiliyor. Ancak bunu kredi başvurusunda bulunan herkese değil, ikili ilişkilerin iyi olduğu, eskiden beri tanınan ve güven sağlamış firma sahibi için yapılması söz konusu.
Bankaların kredilendirmede daha sağlamcı olduğuna işaret eden yetkili, factoring'de çek karşılığı işlem yapılabiliyor ve firmanın vergi levhası da olması lazım, dedi.